Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 23 oyuncu kariyerimize devam ediyoruz. Hay, şimdi var ya. Arkadaşlar bu niye böyle oluyor ya? Gerçekten sinirimi bozuyor. Ya her videoda böyle oluyor. Ben anlamıyorum. Niye ya? Niye böyle olursun ben anlamıyorum ya. Allah Allah. Saçma sapan bir şekilde arkadaşlar böyle oluyor. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi oyuncu kariyerimize devam ediyoruz. Bir önceki videoda Avrupa maceramız başlamıştı. Şimdi devam ediyoruz Avrupa'da. Feyenoord'u yenmiştik bildiğiniz gibi.
Eric Gutierrez.
Şimdi Nantes karşısındayız.
Beck on the ball.
Şöyle geldik.
Only 5 minutes left for play and tension galore with the teams locked together.
Haydi beyler. Haydi beyler. Haydi içeriye ortalayacağım. Haydi. Vur ona Fabio. Ah be ah be. Fabio yok mu? Bu arada arkadaşlar ben kendim bu maça yedek çıkmak istedim.
This might be ideal for the counter. Well, can they nudge in front late on here?
Çünkü aslında çıkmak istemedim. Antrenmanları unuttuyduk arkadaşlar. Önceki videoları falan. O yüzden biraz yedekleri aldı.
Fruitful looking attack. And blocked for now.
O yüzden kusura bakmayın. Hadi beyler, hadi beyler.
Just cutting off the supply.
Şöyle bir oyuna kral.
Can they forge ahead?
Oğlum mal mısın?
Just can't get it past them. Deflected behind, corner forthcoming.
Mal ya. Bu videoya arkadaşlar ikisi de Avrupa maçı olacak gibi geliyor. Evet. Şimdi gittim. Gittim. Evet. Gittim, önümü açtım, gittim.
In with a chance.
Önüm bomboş. Kaleciyle karşı karşıyayım.
The net is staring him in the face.
Hadi gel bakalım kaleci. Kaleci yat aşağıya. İşte bu.
Oh, they've done it! They forged ahead, and it might be the goal that gets them victory.
Hayırdır oğlum? Hayırdır? Hayırdır, siz kimi kimin liginde yenmeye çalışıyorsunuz? Adamı yatırırım, yatırır. Adamı yerlerde süründürürüm lan.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
Sürüneceksin kaleci, sürüneceksin.
They were so quick to break out from their defensive positions, and then he's so calm with the finish.
Süründürdük burada. Ondan sonra vurduk. Ve mükemmel gol be.
Cool as you like to round the keeper, and he slots it away so nicely.
Manyak depar attım orada, arkamdan 250 kişi koştu.
It's a really good goal.
Taraftarlar bile atladı arkamdan. Kaleciyi de yatırdım, süründürdüm. Adam arkamda süründü, ayaklarıma kapandı atma diye ama attım ben. Haydi bakalım.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Evet. Hadi beyler, hadi beyler. Bu arada arkadaşlar oyuna ne zaman girsem hep böyle sorun açıyor bana.
They've got to be really mindful of the time situation, attacking though they might be.
Ya mesela hani bir önceki videoda Feyenoord'da oynamıştık. Feyenoord'da karşılaşmamış gibi yapıyor.
Well, the counter chance looks very real.
Yani o video çöp yani.
Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Ama siz gene bakmayın. Hadi beyler, aldınız. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi. Evet. Şöyle döndüm. Haydi gel. Gel ya.
Moving forward effectively.
At be. Hadi beyler dakika 88.
Well, having been awarded the corner, they'll no doubt look to put the issue beyond all doubt.
Bir gol daha atmak istiyorum hadi. Oo, asist yapacağız ha. O zaman şunu alın beyler. Ön direğe doğru tamam.
Not the result from the set piece they were looking for.
Ben de. Ben de. Gel kral. Ne kadar gelmek istiyorsan ova. Şuradan bir oha.
And with that, the attack fizzles out.
Aa, şimdi var ya ben sen gel. Gel gel. O bende, o bende, o bende, sal. Sal. O bende dedim.
And on the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there?
Sen hayırdır oğlum lan? Tamam hocam ver sarıya.
Well, he's gone into the book.
Çektik.
Well, he was late and he deserved a booking for that.
Onu ben orada paramparça etmeseydim ben içimi rahat uyuyamazdım bu akşam.
On the attack in the closing phase.
Hadi kral, hadi kral, hadi kral. Hadi beyler. Alın bir tane daha atalım ya.
Sissoko, perfectly positioned to take it away.
Hadi be.
It's with Fofana.
Hadi. Hadi. Hadi.
Well, the electronic board showing one additional minute.
Atsana oğlum koşuyor mu? Salak mısın sen? At buraya şimdi. Mal.
And unable to keep possession.
Mal. Mal. Embesil mal.
How can he take them on and beat them?
Hadi. Hadi. La hadi la. Bak beyler beraberlik olmaz.
No way through.
Hocam sen.
Well, making high pressing work for them here.
Ya oğlum mal. Ya yemin ediyorum gerizekalı var ya.
And the referee blows his whistle.
Neyse ya neyse.
That is the end of the contest.
İyi güzel. Ben olmasaydım zaten.
And a fine result for the away fans.
Hayırdır yani. Ben olmasaydım boku yiyordunuz beyler yani.
And if they can repeat this sort of performance on home soil, then they will surely be going through.
Ha öyle yani. Neyse arkadaşlar kralsın kralsın. Güzel bir gol attık arkadaşlar. Mükemmel bir goldü. İşte maçın oyuncusu da oluyoruz ya. Avrupa benim. Avrupa'yı fethetmeye geliyorum. Avrupa'yı fethedeceğim. Ha bu arada arkadaşlar Heerenveen'le oynayacağız şimdi. Bir antrenman yapabiliyoruz mu? Yapabiliyormuşuz. Yapalım da ilk 11 oynayalım arkadaşlar bunu. Evet. Son videomuza da geçeceğiz arkadaşlar. İlk 11 oynayacağız buna.
Our camera lens trained on one man. A hat-trick in his last game.
Son 3 maçta 3 gol.
Can he continue that red-hot form?
Hayırdır oğlum. Şimdi ben bu maçta 3 gol atayım da bir görün.
Stay with us on EA TV.
Arkadaşlar şimdi son 3 maçta 3 gol atmış. Yani son 3 maçta 3 gol atmış.
Well, most of the fans in attendance here have had to bring their umbrellas and wear their raincoats.
Şimdi ben bu maçta 3 gol atayım da onun bir rekorunu ele edelim.
It's a soggy day for this match.
Gel buraya. Gel. Torgan gel.
My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the commentary gantry is the former Arsenal and West Ham United midfield man, Stuart Robson.
Kral Torgan gel. Tamam. Hadi beyler. Gelin öyle topu alın la. Aa.
And coming right up, we have live coverage of this Dutch Eredivisie fixture, and read the danger magnificently.
Ver lan şu topu. Verdin o topu. Kaleci! Ver lan.
Well, if he gets this wrong, a penalty and a sending off, but he was spot on with his challenge.
Lan var ya. Hadi beyler vurun kafayı vurun. Sangare işte bu. Sangare'ye o kadar güveniyorum ki. Ben de.
But what can they do to stop him running at them?
Gittim.
In possession to give them the lead, maybe.
Çektim dur. Çektim, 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 çektim. Hop.
And there it is, the opening goal, the ideal way to start.
Hayırdır oğlum. Hayırdır yani. Hayırdır. Al topu, daha gol atacağım ben. Daha gol atacağım ben hadi.
Daha gol atacağım ben. Hop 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 hop. Bu kadar kral. Ayağınızı oradan oraya çevirmenize gerek yok yani ha.
Well, here we can see it again, and no wonder the manager is furious. They just have to get tighter here, deal with the danger, otherwise that's the outcome.
Mükemmel bir gol. Helal beyler helal. 9. dakika. Bir dakika sonra atsaymışız forma numaramız falan.
Not good enough defensively.
So underway again here. 1-0 the score.
Ha aldık kral. Çok iyi. Hadi Torgan. Torgan güzel Sangare oradan. At şimdi buraya. Çektim. Aman. Aa!
He read the situation defensively and did his job.
Aldım hadi sen de. Olmadı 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 ama iyiyiz iyiyiz gene.
Well, they're not standing off their opponents in the slightest.
Vur buraya kafayı ayağa, hadi bir şeyler yapın beyler. Güzel güzel güzel.
Silva.
Fabio.
Well, can they open up the defence here?
Oynadım Fabio.
Fine goalkeeping to push that away.
Vurdum kaleci. Noppert bak seni hiç. Sen var ya sen çok kaşınıyorsun Noppert de.
Tactically quite clear what they're doing, trying to get right on top of their opponents.
Bir önceki videolarda da yapıyordum.
Well, that save has kept them in this game.
Vurdum.
They now need to create one or two chances of their own.
Gel buraya. Ver. Pası versene oğlum ya. Ya ne güzel koşu atmıştım ya. Hadi ya. Sangare Hellas. Bak sen de.
Olsen.
Sangare sana çok güven.
Well, he was in the right place to intercept.
Sana güveniyorum kral.
And teammates around him.
Şöyle bir attık. Şöyle bir attık. Tamam. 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 Olur öyle şeyler. Tamam. Kaybettim. Yapacak bir şey yok. Olur. Hadi.
Olsen.
Hadi beyler. Hadi. Çok iyi.
And he saw the situation developing.
İşte bu.
Good-looking ball. There could be a chance now.
İşte bu istediğim pas. İşte bu. Sen şöyle bir git.
It's there for him. Well, they're going to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Hadi be. Ver. Nasıl lan? Korner değil mi?
Well, PSV have had a lot of the ball during the last 15 minutes, as you can see, and their passing patterns have created numerous chances.
Nasıl ya? Hadi beyler Sangare çok iyisin.
They surely must extend their lead soon.
Sangare sen var ya. At buraya tekrar.
Wasted possession again.
Mükemmel. Mükemmel. Oo! Ya var ya bak dengemi bozdu hocam ya.
And scope for them to produce something exciting.
Oy oy çok iyi sıyrıldı. Aman. Aman aman bizimkiler boş değil yalnız ha.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Bizimkiler de boş değil. Şöyle verdik pası.
Beck on the ball.
Oğlum bak düzgün girsene zaten boyun falan yok.
Now with Van Aanholt.
Lan hayırdır lan? Gel bakayım şöyle. Gel bakalım şöyle.
A real struggle to contain him.
Oğlum bak. Seni ben.
Possession lost.
Ya hocam ne var ya?
And on the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there?
Hocam topa ya. Adam ol la, adam ol, akıllı ol bak. Oğlum bak var ya. Tamam hocam. La hocam ne var sarılık ya?
Well, it was apparently a bookable offence.
Well, no debate over that one. It's a yellow card all day long.
Ya hocam abarttın ya. Vurun buraya böyle.
Overcooked that one.
Oyna, oyna, oyna. Oyna lan. Oğlum hızlı oyna lan. Ya beni test.
Jordan Teze. Beck.
Sangara'ya helal.
Çok iyi. Aktım oradan beyler.
This attack looks highly promising.
İçeriye geçin. Aman aman kırmızı falan yerdim de şimdi korktum beyler la.
The first half here comes to an end.
Beyler ilk yarı yani iyiydik. Orta. Yani çok iyi değildik. Çok da kötü de değildik. Neyse ikinci yarıda ben beyler hadi.
So back underway and an intriguing second half in prospect.
Hadi gir ona Fabio. Gir ona, önüne baskı. Hataya zorlayın. Hadi. Hadi be krallar. Hadi be. Gel, gel buraya. Hadi bana çok iyi. Çok iyi.
Oh, good skill, and he's managed to beat his man.
Çok güzel sıyrılım. Çok güzel sıyrılım. Fabio gir içeriye. Gönderdim pazara.
Crossing opportunity.
Vur ona.
Well, sadly, too straight to worry the goalkeeper that time.
Olmadı, olmadı. İyiydi ama iyiydi. Gir ona, gir ona. Ben de geldim hadi.
Köhlert. An unforced error, you've got to say.
Çok iyi. Geçtim onu.
Oh, surely!
Vah!
And he's certainly in the mood for his second.
Oğlum bağırarak vurdum gene girmedi ya.
Well, he's certainly looking a threat. He looks so sharp today.
Buraya gelsene be.
And a substitution in the offing.
Vurdu. La oğlum mal mısınız ya?
And that's gone out of play for what will be a goal kick.
Yemin ediyorum bak. Bizimkiler engelliyor ya. Adamlar engelliyor mu? Bizimkiler engelliyor. Bak sinir oldum ya. Hadi vur buraya. Vur buraya helalsin. Ben de vurdum Fabio sana. Çok iyi. Hadi. Çıkıyoruz. Hadi. Hadi.
It's a weighted pass.
Tamam. İçerideyim. İçerideyim. Aç içeriye.
A decisive clearance it was.
Lan. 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 Lan.
Now can they counter clinically?
Sizde, sizde, sizde.
Well, it fizzled out.
Hadi. Çok iyi. Çok iyi. Güzel paslaşmalar. Şimdi buraya oynadın bana.
Beck on the ball.
Evet. Şimdi şuradan bir yardırdım ben.
Into the advanced position. Can he play it in?
Hop. Neredesin kral lan? Hop. Göremiyorum da. Aa!
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
Ayağımdan geçti ama olsun. Olsun adam mal oldu yalnız. At buraya.
And they're making a change.
Mükemmel.
He's in with a chance.
Mükemmel.
And foiled only by the crossbar.
Mükemmel.
And it's gone out of play.
Ne yaptın ya?
Goal kick coming up.
Abi mükemmel geldiydik be.
Well, that would certainly have put them in a great position. But with only a one-goal lead, they're never going to be able to relax.
Lan beyler mükemmel gelmiştik. Sen nasıl direğe vurdun kral? Bizim 21 numara iyiymiş ha. Aha.
Couldn't keep the ball.
Aha. Lan. Hocam dirseğiyle vurdu lan. Oğlum bak.
Well, this game ebbing away and the visitors on course to eke out a narrow victory.
Adam ol, akıllı ol bak. Kafanı kırmayayım bak. Bir tane daha atarım bak. Çok sinirlenirim.
Stuart, your thoughts?
Well, it's going to be a nervy end to this game, but if they do hold on, I think they've deserved their win.
Siz benim sinirlendiğim zaman ne olduğumu bilmiyorsunuz. O zaman gel.
They've played really well.
and they've played some good attacking football.
Bak yorulduydum, çıkacaktım.
And in general, they've controlled the game.
Ama siz beni gole zorladınız beyler.
Pass after pass, happy to just keep possession and frustrate their opponents.
Siz beni gole zorladınız. Dediniz ki Efe bize gol atsın dediniz.
But he keeps going. This could finish it. And first-class defending, cleared off the line.
Ah! Ya çok klas bir gol geliyordu ya.
Can they hit on the break?
Oğlum bak nasıl çıkardın onu?
Well, I'm not sure they deserve anything from this game, but there's still time to find that equaliser.
Ulan be çok iyiydi ya. Çok klas bir gol geliyordu.
And you have to say the crowd have been brilliant.
At buraya. Oyna çok iyi.
They're still driving the team on.
Offside yok.
Chance to cross.
Ben atacağım için böyle. Ya yapamadım.
Timely intervention.
Oyna. Oyna. Hocam niye bitirdin?
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Ya beyler bir golle olmaz ya. Bir golle geçilmez işte bu.
Yes, Derek, there wasn't much in
Olmaz ama. Neyse arkadaşlar iyiydik. Güzeldi. Yani vallahi maçın adamı da olduk. İyiydi ya. Şimdi Nantes maçına geçiyoruz arkadaşlar. Aslında o son maçta ama Nantes'i de oynayacağız arkadaşlar. Nantes'i de oynayalım. Ha? 1-0 yeniyorlar mı? Sol bek niyeyim ya? Niye sol bekim ben? Arkadaşlar 1-0 yeniyorlar. Takımı kurtarmaya geliyorum lan.
And they will make the change now.
Hadi beyler hadi be. Çık kanka çık. Hadi be. Hadi. Hadi bak iyi oynayın beyler hadi. Niye sol bekim ben ama bilmiyorum neyse. Hadi Benitez. Gel buraya. Tamam. Sol bek mol bek değilim lan ben. Ben sol kanadım. Hadi. Gittim oradan yardım.
So a half an hour remaining.
Tamam tamam tamam.
Wonderful challenge and a throw-in coming up.
Klein var karşımda yalnız.
Well, you've got to keep the ball a bit better than that.
Pardon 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 pardon. Sen de sen de sen de sen de sen de sen de. Hadi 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 hadi. Hadi içeri bak.
Going well.
Doldurun bak. Hem sol kanatlık yapayım hem sol beklik hem sol
And just wide of the target. Goal kick.
Well, I think the goalkeeper had it covered, but it was a decent effort, though.
kanat bek bak. Ben sol kanat bekim hocam bu maçta. Oğlum bu. Allah'ım yarabbim.
They will now make use of their substitutes bench.
İndir. İndirdim çok güzel.
Beck on the ball.
Evet peşimdeler. Peşimdeler.
Now can they make something happen?
Sürdüm top beyler. Sürdüm top beyler. Hadi.
And a fine cross.
Vur ona.
And a goal!
İşte bu be.
And now they're in control of the situation.
Fabio. Fabio benim.
Can they see this through?
Fabio benim be. Kralım be. Tacı takacağım sana oğlum. Tacı takacağım. Kralım benim. Kral. Kral seni.
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
Kral gene attı golünü.
Played into just the right area, and then the finish is fairly simple in the end.
İşte bu bak orada yıkıldı. Ama yıkılmasına rağmen vurdu orada voleyi kral ya.
That's a good goal.
Adamım adamım ya. Adam ya adam ya.
2-1 is the aggregate lead.
İşte bu skor bize geçmemize yarıyor. Bu skoru koruyalım beyler hadi. Hatta korumayalım. Direkt 2-3 tane daha sallayalım.
An attack full of promise.
Aman aman. Beyler geliyorlar. Hadi. Ben de geldim, ben de geldim, ben de çıktım. Hadi Fabio. Ya Fabio.
And that is offside. And a substitution in the offing.
Hadi beyler ya. Hadi ya. Oyna, bana oynasana be. Bana oyna. Oyna bana. Tamam. Bak çok hızlıcağım şimdi.
Plenty of support here.
Hop. Bu maç asistçi miyim ben? Bu maç asistçi miyim ben?
Well, this is a great opportunity to extend their lead and just make things a little more comfortable.
Asistçi başı olacağım bu maç ya. Tamam dışarıdan dışarıdan ben de Seken topu alırım.
Well, they haven't created too much lately, but the fans know this is a chance to take the lead here.
Tamam ben de gel. Gel bana gel.
Well, he wasn't messing around with the clearance.
Gel Torgan. Oh gitsene oğlum, top boşta kaldı ya, alsana.
Losing possession here.
Hadi.
Now the attack looks promising.
Koşmuyorum ben, hiç koşmayacağım.
Can he play it in?
Hadi hadi sen de sen de sen de.
An incisive pass.
Ay yiyorduk lan.
Oh, terrific save from the keeper.
Well, that's just a wonderful save.
Yiyorduk, aman aman aman.
How did he stop that?
Beyler bak ben bu topları severim. Seken topu alırım.
Let's see about the delivery.
At buraya.
And no problems at all for the keeper.
Vur beni de. Hı? Benitez attım buraya. Ya ama öyle atmıyorlar işte Benitez ya.
Error from the keeper. Will they seize on it?
Ya hocam oynatsana.
Well, with tackling like that, the onus is on the referee to take action, potentially.
Lan oğlum ya.
And following the infringement, a caution.
Avantajı oynatsa var ya. Uy.
Yeah, no surprise there. That was always going to be a booking.
Mal oldu. Mal oldu. Fabio kaçtın. Torgan'a attım tamam.
Hazard. Well, since they have the ball, the referee playing advantage here.
Bir şey yok hoca. Gir ona, gir ona. Gir.
This could be dangerous if he's not careful.
Gir. Hata. İşte bu. At buraya. Vur. Bir daha.
Plenty of support here. Can he finish this?
At.
And both hands on it.
Lan oğlum.
Good goalkeeping.
Öyle mi pas atılıyor ya? Vur buraya Sangare. Kanada atamadım.
Well read to ease the pressure.
Kanada atamadım. Tamam. Tamam. Çok iyi. Hadi. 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 Hızlı hızlı hızlı.
Hazard.
Bak buradayım, çok iyi.
They might be able to get in now.
Ama biraz uzağa attım ama. Penaltı alacağım gibi de. Penaltı almaya çalışıyorum da.
Can he finish?
Ok!
Very much run of the mill as saves go.
Ya hak diye çektim. Girmiyor ya benim. Benim var ya. Gir gel gel.
Muthusamy.
Gir helal. Helal. Hadi be bir atak bulursak atacağım gibime geliyor.
So deciding to make a personnel change at this juncture. And support available.
Gir ona, gir ona. Tamam ben de.
Well, he's lost the ball.
Ben de. Ben de. Gittim. Hadi. Fabio istedim pası. Çektim. Vurdum.
Able to get a body in the way. Well, Desperately close to going in that time.
Lan nasıl lan? Abi korner olması gerekmiyor mu bunda ya? Hadi beyler vurun kafayı, vurun kafayı, vurun kafayı.
5 minutes of the 90 still to go, and the teams cannot be separated.
Sangare. Çok güzel. Çok şık. At. Lan oğlum mal mısın?
Well, they couldn't keep it.
Koşuyor mu atsana sen. Niye başka bir yere yolluyorsun ya? Aha. Lan tabii ya. Girsene oraya.
Barrenechea.
Torgan. Tamam. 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 Tamam.
How can he take them on and beat them?
Tamam. Tamam. Ah. At.
Great opportunity! Using all his defensive acumen to cut it out. Well, let's see what they have in store for them on the break.
Hadi.
And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
Tamam. Hadi Torgan. Hadi Torgan. Abi son gücümle geleceğim. Hadi.
Well, this could pose problems for the defenders.
Hadi.
The end product just wasn't there.
Oğlum. Mal mısın Allah'ını seviyorum.
Mustafa Mohamed.
Gir. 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 Alıp atacağız hadi.
And 1 minute of stoppage time has been added on.
Benim açım var. Ananı satayım.
Oh, he's given it away.
Oynadım. Ya hocam niye bitiriyorsun ya?
There's the final whistle. The home fans are jubilant. They are going through.
Neyse arkadaşlar turu geçtik.
Well, Derek, that was a tough game.
Çeyrek finaldeyiz arkadaşlar.
They had to work really hard to edge it. Credit to them, though.
Çeyrek finaldeyiz. Bir sonraki videoda çeyrek finaldeyiz arkadaşlar. UEFA Avrupa Kupası'nı kazanabilecek. Oha. Hoca iyice düşürdü. Çeyrek finaldeyiz arkadaşlar. Bakalım. Çeyrek finaldeki rakibimizi de görelim. Öyle videoyu kapatalım diyeceğim de göremeyeceğiz galiba. Ama göremeyeceğiz galiba. Belli oldu mu? Oha! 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 Abi bu ne? Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde final oynayan takım nasıl UEFA'da rakibimiz oluyor ya? Neyse arkadaşlar bu videonun da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olun. Hoşça kalın. Bay bay.